Çamaşırlarınızın yeterince iyi temizlenmediğini mi düşünüyorsunuz? Çamaşırlarınızın rengi soluk mu görünüyor? İşte, çamaşır makinesine sirke dökerek bu sorunlardan kurtulabilirsiniz. Makineye attığınız çamaşırların yeterince temizlenmemesinden veya deterjan kalıntısı bırakmasından rahatsızsanız, çözümü beyaz sirkede arayabilirsiniz. Avrupa'da çok sık kullanılan beyaz sirke, çamaşır temizliğinde kullanılan en etkili malzemelerden biridir. Onun bu etkisinden faydalanmak için doğru bir şekilde kullanmanız yeterli olacaktır. Siz de yepyeni görünen temiz çamaşırlar istiyorsanız, beyaz sirkenin kullanımı hakkındaki yazımızı okumaya devam edebilirsiniz. Beyaz sirke, beyaz havluların, çarşafların, gömleklerin ve yastık kılıflarının beyaz kalmasını sağlıyor. Zamanla sararan çamaşırları ilk günkü gibi bembeyaz bir hale getiriyor. Bunun için yapmanız gereken beyaz çamaşırları yıkarken, son kurulama devrinden önce 1,5 su bardağı beyaz sirkeyi kullanmak. Çamaşırların beyaz kalması için uygulayabileceğiniz diğer yöntem, sıcak suyun içerisine bir bardak beyaz sirke eklemek ve çamaşırları bu bir gece bekletmektir. Ertesi gün çamaşırlarınızı makinede her zamanki gibi yıkayabilirsiniz. Beyaz sirke, kahve, çimen, çikolata, çay gibi inatçı lekelerin çıkmasına da yardımcı olur. Lekeli çamaşırları soğuk elde yıkadıktan sonra, lekenin olduğu bölgeye beyaz sirke dökün ve çamaşırı makineye atın. İkinci yöntem ise beyaz sirkeyi sprey şişesine doldurup doğrudan lekenin üzerine sıkmak ve 10 dakika bekletmektir. Daha sonra yumuşak fırça ile lekeyi ovabilir ve çıkarabilirsiniz. Beyaz sirke, çamaşırların üzerine sinen küf ve sigara kokularını çıkarmak için de idealdir. Bunun için makinenin yumuşatıcı kısmına bir bardak beyaz sirke dökebilirsiniz. Makinenin yumuşatıcı kısmına konan yarım bardak beyaz sirke, çamaşırlardaki deterjan kalıntılarının giderilmesine de yardımcı olur. Beyaz sirke, rengi kıyafetlerin tekrar canlı görünmesine yardımcı olur. Bunun için geniş bir leğende su ve beyaz sirkeyi karıştırın. Kıyafetleri bu 20 dakika beklettikten sonra makineye atabilirsiniz. Yumuşatıcı kısmına konan beyaz sirke, koltuk altındaki deodorant izlerinin de geçmesini sağlar. Çamaşırları durulamadan önce yarım bardak sirke kullanarak yumuşacık olmalarını sağlayabilirsiniz. Kıyafetlerinizde kedi, köpek gibi evcil hayvan tüyleri bulunuyorsa, durulama aşamasında makineye beyaz sirke dökebilir ve tüylerden kurtulabilirsiniz. Ayda bir kez makinenin içi boşken içerisine bir bardak beyaz sirke döküp çalıştırın. Bu sayede çamaşır makinesinin içi temizlenecek, kirlerinden arınacak ve kullanım ömrü uzayacaktır. Daha fazlası için Van Ajans sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.